O kadar eminim ki her şeyi, bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Deprem mi oldu? Olmasa mı?
Ne yapıp edip Bilgecan dedeyi kurtarmalıyım. Önce...
Amına. Bırakın lan beni ibneler.
Gel oğlan.
Bak sen. Bizim ufaklık bitivermiş yine hemen.
Ah, oğlum neden kendini attın tehlikeye?
Sana ne lan göt?
Ha, gerçekten çok dokunaklı bir sahne. Korkuluk git ve köşede tut Keloğlan'ı.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Görmeden hadi bakayım. Çocuğu. Bak ayıp oluyor ha.
Ve ben bu lokomotifin kömür kazanı olmaya geldim.
Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela.
Ve bu devirde öğrenci olmak da kolay değil. Bakın daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldık. Yani geçinemiyoruz. Tuvalet kağıdı yetmiş lira şu an.
Günün sözünü söyler misin?
Amına koy.
Al herif al. Tekte vuruyorum dubleye. Aslanım benim, kimin yeğeni be. Helal olsun sana be.
Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini söyleyeyim mi?
Yani kadınlar...
Şu hale bak.
Ya bak oğlum
Ne oldu kardeşim? Ne bu halin?
Abi şerefsizler hamamda kıyafetlerimi çalmış. Donuma kadar almışlar. Şerefsiz abi, bu, bu, bu devirde kimseye güven olmuyor.
Amcaya bir soralım amca. Adamın hamamda yıkanırken kıyafetlerini çalmışlar.
Ha, çok kötü bir şey ya.
Aldılar ya.
Ya yanlış bir şey, çok yanlış bir şey.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Ha, çok kötü gerçekten, o çalanın başına da gelmesi lazım böyle bir şey.
Ulan motivasyon. Yapmadan.
Yeah.
Ay çok komiksin Bilal'im ya. Bitiyorum ben sana.
Komik senin anandır.
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
Bu gürültüye balık mı kalır? Evet komşu, değil balık, timsahlar bile kaçar.
Ne timsah mı? Ay anne.
Arkadaşlar bugün sizlerle Deep Web'e gideceğiz.
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi. Kim o? Ayakkabılarını çıkar.
Damn.
Nereden geliyorsun sen? Merve'lerden.
Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Uh, Narrator, narrator, What? We have an issue. No network connection. For some reason, we're not connected to the internet anymore. I don't know what's going on. Wait, where's Juicy? Has anyone seen Juicy? Juicy!
Hey guys.
What are you doing?
I'm playing Fortnite. I had to reset the internet because I couldn't buy any V-Bucks.
Oh, uh, give me that. Wait,
Oh no! My battle pass!
Mm.
Mm.
Yeah!
Abicim günün sözünü söyler misin?
otuz bir.
Helal abi adam.
eleven, thirteen, I don't fuck with twelve and they don't fuck with me. Bitch had game T, I no trust her.
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Who's there?
So respect the
Give a fuck if he like it, but he don't respect the scripting. Yeah, I saw funny games till a nigga.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle abla.
Benim oğlum, on beş yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
evet.
Hayırlı olsun ülke.
eleven twenty-eight, eleven twenty-nine, eleven thirty, eleven thirty-one.
Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani.
Ya hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya.
Köpek de olsa.
Köpek de değil.
Kedi de olsa.
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi.
Ne yapacak tava?
Pansuman.
Tava pansuman mı yapacak?
Yapma dur adama. Baleci imam
hadi, hadi yürü hadi, hadi yeter bu kadar.
Tamam koy onu, hadi devam et sen.
Bak abi bana bak öyle deme bak ha. Psikolojim bozuldu ben burnunu kırarım ha senin.
Bak Baleci mama bravo.